Dilara.
Merhaba Nirancığım.
Merhaba.
Ee, bu üzerindekileri görünce aklıma gelecek ilk kişi sen olurdun. Ee, deri taytla üstüne siyah bluzu seninle özdeştirdim ben. <laughs> Ee,
Ama kuzum daha önce hani deri tayt kullandım ama böyle bir kombin yapmadım ya tamamıyla.
efendim?
Hani deri tayt kullandım ama böyle üzerine simsiyah yapmamıştım galiba.
Deri tayt üzerine uzun çizme ve siyah bir tişört ben sende iki kere hatırlıyorum. Kabanların değişmiş halde.
Ha, boğazlı kazak giymiştim. Evet hatırladım, tamam.
Değişmiş ha- kabe- kabanın değişmiş halde iki kere hatırlıyorum.
Hı hı.
Ee, baktığım zaman hoş gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Ee, çantanı beğenmedim. Çantan, çantan hoşuma gitmedi. Ee, bir de tekrar oluyormuş gibi hissettim. Ama güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ezgi.
Ee, kesinlikle bir havan var ama ben seni bugün beğenmedim.
Neden?
Ya bilmiyorum, bana çok hani daha güzel geliyordun. Bugün biraz spor buldum ama çizmelerin çok güzel.
Spor buldun.
Ya bilmiyorum, ben deri spor buldum derken çizmelerin çok güzel.
Evet.
Hani böyle çok klasik giyindiğin için daha seksiydim ya da.
Hı hı. Ben şöyle söyleyeyim size, ağır klasik giymiyordum. Şık ve zarif giyiyordum. Yani ben öyle siyah beyaz çok klasik giyen bir kız değildim. Evet, ceket falan kullanıyordum ama siz beni iyi izlememişsiniz. Ben tarzımı çok beğeniyorum. Bu hafta evet, bu hafta doğrudur.
Ben de beğeniyorum.
Bir kafam karıştı.
Evet evet, biraz karışıklık var sanki.
Gerçekten kafam karıştı. Ee, yani insanların kafası karışabiliyor. Her haftaya birinci olacağım ya da birinciliği oynayacağım diye bir şey yok. Bu hafta da böyle olsun. Nazarımız olsun.
Anladım.
Deniz.
Öykü Hanım çok özür dilerim, affedersiniz. Şu an Ni- yani Niran'a yorum yapacak, eleştirecek psikolojide değilim. Kendisi bilir, ne isterse yapmış, bana ne yani.
Nasıl yani?
<laughs> Ya sen bana eleştiri yapma.
Yani şu an ilgilenmek istemiyorum, yani göremiyorum.
Çok sevinirim. Sesini duymazsam daha mutlu olurum.
O psikolojide değil.
Teşekkürler.
O psikolojide değilim yani, eleştirecek psikolojide.
Özellikle Niran mı?
Evet.
Bir tek bana karşı konuşabildiği için yazık, benle ekranda gözüküyorsun. Ama sen diyorsun ya herkes beni kıskanıyor. Sen beni burada kıskanıyorsun bence.
Herkes demiyorum.
Diyorsun, sürekli diyorsun. Herkes beni kıskanıyor burada diyorsun.
Bak beni mecbur bıraktın, tekrar senin ağız dalaşına girmeye zorluyorsun.
Ben de senin ağız alışına girmeyeceğim artık.
Çünkü bunu sen istiyorsun belli.
Çünkü e, seni yüceltmek istemiyorum. Benimle konuşmak senin yücelmen demektir. Seni daha fazla muhatap olmayacağım.
Seninle konuşmam yücelmem mi demektir?
Otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde, tamam mı? Ağla, bir şeyler yap. Belki daha çok halka oynarsın.
Sen ne diyorsun, farkında mısın?
Ne diyorum canım? Sen git ya da kaş yap.
Gerçekten sana inanamıyorum.
Kaş yap, evlendirme programına git. Ne bileyim, burası sana göre değil bence.
Sana ne, seni ne ilgilendiriyor? Bu benim özel hayatım.
Ha bir de bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika, bu benim özel hayatım.
Ee,
Bir dakika dinle. Ben seni dinliyorum konuşunca.
hı, peki tamam, dinliyorum.
Evet, birazcık dinlemeyi öğren. Bir kere ağzın çok bozuk.
Gerçekten mi?
Evet, çok aşırı bozuk.
Belki de sana bozuyordur bir tek.
Keşke o giyindiğin parçalara göre burada yürüyorsun ya. Keşke ona göre ağız
Hı hı.
Adamına göre muamele desek acaba nasıl olur?
Konuşmaların da ona göre olsa. Gerçekten e,
Herkese ne kadar güzel yorumlar cevap verdim. Sana da böyle muamele.
herkesi boş ver. Kendi adına konuş. Şu an ben seninle konuşuyorum. Herkesi boş ver.
Tamam.
E, hayır bitmedi.
Bitti mi yorumun? Ay hani yorum yapmayacaktın? Ne oldu?
Negatif enerji veriyorsun bana.
Tamam o zaman konuşma.
Gerçekten
Şimdi bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. İçeride bir olay oldu. Ee, Melek benim çok yakınım falan değil. Yakın olduğum insanlar farklı. İçeride e, Melek bir laf söyledi. Haksızdı evet. Dedi ki sen dedi kimsin bana sürekli kıskanıyor kıskanıyor seni diyorsun dedi. Ve sonra bir çığlık, evet Melek üstüne yürümeye çalıştı ama biz tuttuk onu. Hiçbir şekilde aramızda beş kişi vardı, sıra vardı şurada. Hani çıkış sıramız vardı. Dokunma, temas yoktu. Belki var böyle on metre vardı aralarında. Ve Deniz çığlık çığlığa bana vurdu diyerek buraya doğru koşmaya başladı.
vurdum demedim. Bir kere dikkatini çekeyim.
Ve e, saldırıyor dedi.
Bir dakika. Bir dakika.
Tamam, çok daha iyiymiş o.
Saldıracak bana dedi, kendimi buraya attım.
Ama saldırma bir eylemdir ve Melek'in yaptığı orada saldırmaktır.
Evet, çünkü dokunmadı bile.
Eğer siz tutmasaydınız Melek gerçekten
Kızlar tuttu.
Ama dokunmadı, vurdu dedi hayatım.
saldıracaktı.
Vurdu dedi ama.
Vurdu demedim. Hayır,
Dedin hayır.
Ama vurdu
hayır.
Hatta ben Melek'i öyle tuttum
dedi.
Vurdu demedim asla.
ki Selin düştü
Hayır,
Laf çarpıtma
yere.
içeridekiler geldi ve bana dedi ki sen vurmuşsun dedi.
lütfen. Vurdu demedim lütfen. Vurdu falan demedim.
Evet vurmuş dedi.
Kendimi buraya attım.
Evet, bağıra bağıra attım kendi bir şey olmadığı halde.
Evet.
Hatta ben Melek'i tuttum.
Neden bana saldırıda bulunmaya çalışıyor ki?
Kolundan çekerken Selin yere düştü. Hani düşecek gibi oldu, böyle kapaklandı. Hani o da şahit, kimse dokunmadı ve vurdu dedi yani.
Temas yoktu. Ben temas var demedim ki.
Temas hiçbir şekilde yoktu. Yok var dedin sen.
Sadece saldırmaya çalıştı. Kızlar tuttu. Bunu Tuğba da gördü. Tuğba da önümdeydi.
Ama dokunmadı.
Dokunmadı. Ben dokundu demedim ki.
Dokun dedin.
Dokundu demişsin ama.
İçeride bir sürü olay oldu, brieförler
Siz olmasa hayır öyle bir şey demedim.
Dokundu demişsin,
soyuldu.
Öyle bir şey demedim.
yalanının dibini
Yine yalan söyledin.
Kızlar olmasaydı başka
sıyırıyorsun sen. Sen artık
Melek'i savunmak
şeyler
yalanın
amacım değil burada. Melek
olacaktı.
dibini
benim hiçbir şeyim değil ama ben
Tamam, tamam, tamam.
sıyırıyorsun.
savunuyorum şu anda.
Arkadaşlar ikiniz de buranın eee mübalağa eden iki yarışmacısınız. Yani sen dokunmadım diyorsun ama
Ne yapayım?
Kesinlikle dokunmadım.
başlangıç niye? Senin ne hakkın
O da
Ee,
var?
haksız ama o da yalancı.
çünkü sürekli bana kıskanıyorsun demesi.
Bunu konuşarak halledeceksiniz. Ee, kamera arkasında olan bir konu. Ha, çok da önemli bir konu değil. Evet, sinirle buradan oraya bağırırken koşuyorsunuz. Ama burun buruna gelseniz yapacağınız bir şey yok. Onu da biliyoruz. Ne hakkın var bu bir. İkincisi, sen niye etinden et kopuyor gibi oralarda çığlık atıyorsun? Hepimiz duyduk.
Kendimi içeri attım Öykü Hanım. Ben ne yapayım? Elimden bir şey gelmedi. Ne yapayım ben?
Evet de bir şey olacağı yok zaten.
Kızlar olmasa benim şu an ne saçım ne başım hiçbir şeyim kalmayacak.
Aa yok artık. Bak, hiç abart, hiç abartma.
Hiçbir şey yapamazdı. Öyle bir
Ya
Hiç
dünya yok da.
Bu doğru.
abartma. Hiç abartma. Yok öyle bir şey.
Tuttuğumuz doğru ama hiçbir şey de yapamazdı. Öyle kimsenin kimse hakkı yok.
Ama tuttunuz.
Kendini bu kadar ezikleme yani.
Tutan herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben tuttum canım, bana teşekkür et. Sen saçın başın darmadağın, daha fazla dağılma diye acıdım, anladın mı? Yayın kuralları gereği.
Benim vardı ya taktığım.
Öyle gözükme istedim yani. Daha fazla kirletme istedim.
Acıma duygusu var mı sende?
Normal kadife.
Efendim?
Yuvarlak.
Acıma duygusu var mı?
Acıdım sana işte, sana acıyorum genelde. Acıdığım için tuttum. Yoksa Melek öyle tutmasam.
Bana acımana gerek yok yani.
Ama acıyorum.
Senin bana son insansın.
İyi ki Nur Hanım senin saçlarını kesti, bir şeye benzedin.
Bana acıyacak son insansın sen.
Bir şey söyleyeceğim.
Simay.
Ee, ne, peki me- neden Melih'i tutma gereksiniminde bulundunuz?
Çünkü saldırma eylemine girdi ama dokunmadı. Dokun dediği için ben şu an yalanını söylüyorum Simay.
Ama dokunacaktı işte.
Hayatım tut, ya bı- tut, bıraksanız zaten öyle bir durum yok.
Ama bırakmak istemedik yani. Olay olay her gün olay.
Ama öyle bir durum yok zaten.
Yani biraz onun açısından
Her gün bir olay oluyor.
Öykü Hanım ya da gözümü korkutuyor, daha sonra bir
da.
Ya tam sen zaten üflesen ay yapıyorsun.
şey söyleme.
Bile ilk geldiğin anda öldüresi var beni yaptın ya.
E ben hassas bir kızım, korkuyorum da.
Kız derken bayan demek istedin herhalde.
Değil ama yani.
Böyle konuşabiliyorum ama normalde birebir kalınca korkuyorum.
Ürkeksin sen, öyle diyelim.
Ürkeğim.
Tamam.
Ceylan gibi.
O yüzden aslında zarar vermeyecek bir ses yükselmesiyle eyvah ya devam olsaydı bana neler olurdu diye sen burada ağıtlar yakabilirsin. Değil mi? Ya olsaydı.
Ya olsaydı.
Değil mi?
Korkularım oluyor.
Değil mi? İşte fazla düşünmemek gerekiyor.
Ayağın burkuluyor. Senin ayağın mı kırıldı diye soruyorsun bize yani. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Efendim?
Ayağın burkuldu diye bir gün senin burada ayağın mı kırıldı diye sordun, hatırlıyor musun?
Ne zaman ayağım
Hayır öyle
Böyle bu kadar ne
burkuldu?
söylemedi Niran, şöyle yaptı.
demiştin?
<laughs> Biliyor musunuz? Şu an ayağım kırıldı.
Ayağım kırıldı.
Sıcağı sıcağına hissediyorum <laughs> sadece.
Aynen. <laughs> Ya o kadar hassas yani, siz düşünün.
O yüzden yani olan bir şey yok.
Ee, yorum yapayım mı?
Ya Melek eğer se- sana gerçek anlamda saldırmak isteseydi
Tazman canavarı gibi sallıyor.
tutabilene aşk olsun. Yani. Lütfen.
Acısını benden çıkarttı yani. Burada tarz alamadı. Kızlar eleştirdi. Acısını benden çıkarttı.
Ay bu kadın benim
Hanginiz
Mağdur etti
psikolojimi bozdu ya.
yapmıyorsunuz ki?
beni yani.
Çok mağdursun. Çok.
Dram müzik.
Mağdurum da mağdurum.
Çok.
Çok mağdurum, mağdurum.
Ama girsin artık bu müzik.
Değil mi bir acılı müzik?
Evet ya, bir kere geçti kız kaç gündür
Denize özel bir,
Bak şimdi.
dram müzik yapıp duruyor.
şa- bir müzik olmalı yani.
Paris tarzı giyinip bu podyumda yürüyorsun ya.
Yoksa da ben yazacağım.
Ay sen taktın benim Paris'ime, pardon.
Nilay, po Paris'te diyorsun Paris'miş, İtalya'ymış, şuymuş, buymuş ya.
Evet.
E sen de Dubai'ye gidiyorsun.
Çok sağlam bir şey geliyor Sandra.
Evet.
Ama
Ama. <laughs> Evet ama.
Ah sen yokmuşsun.
hareketlerin çok basit.
Neresi?
Ah.
Hareketler neresi?
Yani demin böyle beni yapıyorsun ya mağdurum. Hiç yani o sergilediğin kıyafetlerle yaptığın hareketler birbirini tutmuyor.
Ah bir de konuşabilsen, ah bir de anlatabilsen derdin nasıl güzel olacak biliyor musun?
Ben anlatıyorum, anlıyorsun da anlamazlıktan geliyorsun.
Ben mi? Vallahi ben seni anlamıyorum. Burada herkes anlıyor ama seni anlamıyorum. Ne yapmaya çalıştığını, ne oynadığını, kimi oynadığını hiç anlayamadım daha ben. Ama çözeriz yavaş yavaş. Herkes birbirini çözdü burada.
Hayatım ben burada kaç defa oynadım. Oynama şeklimi, her şeyimi biliyorsun.
Yok canım karakter olarak. Yok ben daha çözemedim vallahi.
Yerse.
Çözemiyoruz yani biz seni.
Peki hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Öncelikle bu konu e, konuşmak istiyorum. Melek, bu bağırma ve yaptıkların yani sana hiç yakıştırmadı.
Şöyle bir şey, e, ben burada çok fazla hani kaç gündür hep böyle işte şey falan durumuna düşüyorum. İşte kıskançlık bilmem ne durumuna düşüyorum.
Tamam, olabilir, olabilir.
Ben de orada sadece bağırdım, sakın bir daha bana kıskanıyorsun beni demeni ya istemiyorum.
Diyebilir.
Böyle hani şey oldum, böyle bağırdım ona.
Ama sakın bunu yapma, bunu etme, yani böyle bir şeyler yapmamalısın.
Bağırdım ona, o da gitmiş içeriye demiş ki bana vurmuş. Öyle bir şey yoktu.
Bak, konu beni ilgilenmiyor. Beni ne ilgileniyor biliyor musun? Siz burada oturuyorsunuz, <clears throat> yarışıyorsunuz. Hiç kimse birbirine yüksek tonu konuşmaması gerekiyor. Hiçbir başka eksiklikler yaşamaması gerekiyor burada. Biz burada oturuyoruz jüri olarak ve biz bunun izin vermiyoruz. Onu bilin. Ne yapacaksınız dışarıda yapın ama burada o bağırmakları ya ne yapıyorsunuz? Yani ben duydum yani sizin şeyde tartışları ve davranışlar hiç yakıştırmadı. Sıfır yani. Sana gelince, e, Titan'ın çizmeni çok beğendim. Çok güzel yakıştı aslında. Simay, o bir tane kemer vardı sende. Onu verebilir misin? Niran'a. Onu bir tak. Çünkü orada bir şey lazım. Evet. Tak. Evet. Aksesuarları az kullandın. Kolyede bir şey var. Dantel gibi bir şey.
Evet.
O kullanmasaydın, sadece o kemer olsaydı, belki bir küpe taksaydın daha iyi olurdu. Ama bütün olarak kötü değilsin. Ben beğendim seni bugün. Çantaya böyle çok klasik, zarif buldum bu tarz için.
Hı hı.
Daha yumuşak deri çanta, daha böyle bir güçlü çanta almalısın. Ama onun da hariç eksiklerin yok çok. Kırmızı ruj çok güzel yakıştı.
Teşekkür ederim.
Tarz diyorum.
Öykü çok güzel anlattı aslında. İki tane mübalağa sanatını kendine iş edinmiş yarışmacının arasında geçen şeyleri pek de ciddiye almaya gerek yok. Ba- ya bize yazık, zamanımıza yazık. Biri başka bir kanaldan besleniyor, diğeri başka bir kanaldan besleniyor. O umurumda değil. Sana gelince sen geçen hafta benden izin aldığın title styling bu muydu?
Buydu evet <laughs> Kemal Bey.
Keşke izin vermeseymişim.
Keşke. <laughs>
Yani Ivana beğendi, ben hiç beğenmedim. Çünkü çok kolay, çok sıra, sıradan, basit.
Canınız sağ olsun.
Senden, senin lanetin bu Niran. Ben e, Bahar'a katılmıyorum. Hani o senin stil olduğunu söyleyen arkadaşlar var filan diyor ya.
Evet.
Bence senin bir stilin var, evet. E, ilk günden beri var. Hatta en çok tarzını alan sensindir aralarında. Ama bu senin lanetin.
Sadelik mi?
Hayır. Yani çıtayı yükseğe koyduğun için biraz altında bir şey yapınca ben beni kesmiyor. E, bu kesmedi mesela.
Teşekkür ederim.
Şu üstündekini bir açsana.
Ay o üstündekini hiç beğenmedim. Yani sen de beğenmedim. Yani bak çıkarınca daha böyle bir bir tarz oldun. O o taytla da o bluz ne alaka?
Yani.
Hiç alakası yok. Yani bluzu başka bir şeyle değerlendirebilirdin. Ee, baksana zaten o bluz daha büyük sana. Şu yanlar çok, bayağı yani büyük. Niye başka yere bakıyorsun?
Hareket yaptı elinde ondan dolayı.
Ha öyle mi? Ben diyorum nereye bakıyor bu? Çizmeni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ve çok güzel yürüdün, güzel yürüyorsun. Bugün hoşuma gitti. Ya da sana alıcı gözünle mi baktım? Nedir böyle?
<laughs> Alın beni.
<laughs> Yo, çok iyi yürüdün böyle o duruşlar falan.
Teşekkür ederim.
Ama keşke bunun üstüne mesela bu ta taytı giydin onu deriyi.
Yine mi ya?
Bugün Bahar'ın üstündeki kazak gibi gibi yani öyle ağzı burnu bir tarafa gitmiş.
Evet, çok güzel oldu kaza.
Keşke bir kazak giyseydin. O zaman çok...
Ne oldu bana bu hafta?
Nazar.
Nazar, nazar,
<chuckles>
Çarpıldım galiba.
nazar, nazar.
Arkadakilerin nazarı değdi. <chuckles>
<laughs> Teşekkür ediyorum.